Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumları destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şu andaki en gerçek hisleri. Ups. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz kayalım bir kere. Karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak Büyük Arkana Aziz kartıyla başlıyoruz. Şimdi karşınızdaki kişi hepsi olmak zorunda değil, bir kısmının ciddi bir ilişkisi olabilir arkadaşlar. Şimdi tabii ki sizin de birlikte de bir ciddi ilişkiniz olabilir. Onu tabii ki ayrı bir yere koyarak söylüyorum ama genel itibariyle ya bu kişinin başka biriyle ciddi bir ilişkisi var. Hatta belki de oraya geri dönme, dönme ya da onunla bir üst aşamaya çıkmakla ilgili bir süreçten geçiyor olabilir. Ya da aile, gelenek, görenek, aşka bakış açısı, hayata bakış açısı konusunda şu an için o sosyal çevresindeki gördüğü kişileri, onlardan aldıkları örnekleri, onlardan gördüğü yaşam tarzları, büyüme şekli gibi kalıpları şu an için aranızdaki enerjiyle ilgili baz almış olabilir arkadaşlar. Yani işte Atıyorum onun ailesi sizi istemiyor, istemiyordur, orayı seçmiştir. Ya da hayata ve ilişkilere bakış açınız çok farklı geleneklerden, göreneklerden geliyorsunuzdur. O sosyal çevresini seç-, seçmiştir, ailesini seçmiştir. Örnek veriyorum. Ya da zaten biriyle ciddi bir ilişkisi vardı ya da çıkacak gibiydi. Şimdi oralarda öyle bir gelişme yaşıyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama bakalım şu andaki en gerçek hisleri. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar, bu kişi ya boşanma aşamasından geçiyor ya da genel itibariyle ilişkiler konusunda hayata bakış açılarınız farklı, şöyle farklı. Bu kişi en azından şu an için ciddi bir ilişki istemiyor gibi. O yüzden burada gelenekleriniz tırnak içerisinde aşka bakış açınız çatışıyor gibi. Seçeneklerini çok tutmayı seven biri olabilir. Kadın olan tarafsa dediğim gibi şu anda ciddi bir ilişkisinden çıkan ve ayrılan bir taraf olabilir. Ee, erkek olan tarafsa da geleneksel ilişkiler konusunda onun gelenekselliğiyle sizin gelenekselliğiniz çatışıyor olabilir. Birazcık bu kişi yalnız kalmayı tercih eden, bağlanmayı sevmeyen bir e, kişi olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. En azından şu süre zarfında böyle bir süreçten geçiyor olabilir. Ben bakalım. Kartımız düştü. Yüzü açık düşmediği için almıyorum arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. Bakın siz sanki bu kişinin ilişkileri, erkek olan taraf özellikle karşınızdaki kişi, ilişkilere bu zamana kadarki yaklaşımı konusunda masum bir yeriniz var arkadaşlar. Ne demek? Benim sosyal çevrem çok geniş. Benim ilişkiler konusunda ben açık bir kişiyim. Tek tabancayım. Sen çok masumsun. Çevremden çok farklısın ama ben böyle ıssız bir adam modundayım gibi bir yaklaşımı olabilir karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Sizin yokluğunuzu, sizin hayatında olmamanızı çok fazlasıyla hissediyor olabilir ama kolay kolay bağlanmayı da pek beceremeyen bir karakteri olabilir karşınızdaki kişinin. Eğer kadın olan tarafsa dediğim gibi ki azınlıkta oluyor, Bu dönem içerisinde gerçekten ciddi bir ilişkisinden çıkış yaşıyor olabilir. Sizinle ilgili de gerçekten e, ya da yeni çıkmış olabilir. Sizinle ilgili de masum, gerçek ve samimi duyguları olabilir arkadaşlar. Ama tekrar diyorum, benim için ağırlıklı enerji. Özellikle karşınızdaki kişi diyor ki ikimizin bakış açıları çok farklı. Sen atıyorum çok masumsun ya da seninle ilgili gerçekten güzel hislerim var ama ben ıssız adamım. Sanki e, böyle bir enerjisi, böyle bir yaklaşımı var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. İkinci kartımıza gelecek olursak Tılsım altılısı kartıyla Kılıç sekizlisi kartı. Bakın diyor ki sana, senin ilgine, senin aşkına karşılık verebilmeyi çok isterim, çok isterdim. Fakat kendimi bu konuda çaresiz, eli kolu bağlı kalmış ve sıkışmış hissediyorum. Ee, yani hem aşkınıza karşılık vermek istiyor ya da sizin duygularınıza karşılık vermek istiyor. Belki bir öneri, belki bir teklif, belki bir hediyeyle gelmek istiyor. Ama her halükarda kendisini yine dönüp dolaşıp bir sıkışmış enerji içerisinde buluyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Affınızı istiyor olabilir. Bakın. Size bir affet beni. Şimdi bu hiç başlamadan biten ilişkilerle ilgili, kaçırılmış fırsatla ilgili olabilir. Ya da bitmiş zaten bir ilişkiyle ilgili size karşı bir mahcubiyeti var ve belki de işte sizin masum olduğunuzu aslında düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Fakat bu e, sizin şefkatinizi isteyecek, sizin affınızı isteyecek şeyle gelmek istiyor, adımla gelmek istiyor. Fakat bu konuda kendisini sıkışmış ve çaresiz hissediyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Şöyle de diyor olabilir, affet beni ama ben ıssız adamım, bakın sana karşılık veremiyorum. Hani illa bu affet beni sana döneceğim manasını algılamayın bunu. Yani sizi bir şekilde masum olduğunuzu, sizi kırdığını düşünüyor, farkında. Ee, ama bununla ilgili gerçekten affedip tabii ki onu hayatına almanızı da istiyor olabilir. Ama genel manasıyla en azından şu süre zarfında bu kişi birazcık e, ıssız adam modunda arkadaşlar. Ama yine de sizi kırdığı için affınızı istiyor sanki. Sizinle bakın, keşke bir tatil havasında bir yerlere gidebilsek. Yani buradaki tatili şey olarak algılamayın. İlla hani yazın bir yerlere gitmek manasında değil. Yani güzel anlar yaşamak, sıcak anlar yaşamak, deniz kıyısında denizin kokusunu almak gibi düşünün. Yeni bir maceraya atılmayı sizinle çok fazlasıyla istiyor. Fakat bu konuda kendisini sıkışmış hissediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Ki gerçek manasında evet yazın bir yerlere gidelim demek isteyenler de tabii ki olabilir. Üçüncü kartımız değnek dörtlüsü kartıyla tılsım dokuzlusu kartı. Hmm. Bakın karşınızdaki kişi şöyle düşünüyor olabilir. Sizin de ciddi bir ilişkiden yeni çıktığınızı, küçük bir kısmınız için önce konuşacağım. Ciddi bir ilişkiden çıktığınızı ve bunu bitirdiğinizi düşünenler olabilir. Ya da halihazırda zaten ikinizin ciddi bir ilişkisi vardı ya da olmak üzereydi. Yine sizin de bir bağımsızlığa, özgürlüğe doğru gittiğinizi düşünüyor olabilir. Aranızda ikiz alev enerjisi var. Belki ilişkilerle ilgili bir değnek dörtlüsü beklentiniz var. Sağlam temelli bir ilişki. Ama ya aranızdaki ilişkiyi ama ya başkasıyla ilişkinizi şu anda bitirdiğinizi ve bekarlığa doğru tabiri caizse adım attığınızı düşünüyor olabilir. Ya da kendisiyle ilgili özellikle ciddi bir ilişkiye başlamakla özgürlüğünüz arasında gidip geldiğinizi, her ikisini birden istediğinizi ya da her ikisini birden size şu an için cazip geldiğini yine düşünüyor olabilir arkadaşlar. Küsmüşsünüzdür, ayrılmışsınızdır. Tamam mı? Bu ayrılığı da siz de kabul etmişsinizdir. Şu anda bağımsız olarak takılıyorsunuzdur. Bunu gözlemliyor olabilir. Başka biriyle ilişkiniz bitmiştir, yeni çıkmışsınızdır. Bunu gözlemliyor olabilir. Ya da kendisiyle ilgili dediğim gibi bu kişiden bir beklentiye girmek, sağlam temelli bir ilişkiyle ilgili beklentiye girmek mi? Yoksa özgür ve bağımsız kalmak mı? Bunlar arasında gelgitler yaşadığınızı düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Evet. Aşktan kalp kırıklığı yaşadığınızı düşünüyor arkadaşlar. Özellikle aranızdaki durumla ilgili belki de büyük bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunuzu, belki de dağıttığınızı, ilişkinizi ya da dağılan ilişki sebebiyle kendinizi, evet belki de hayal kırıklığı, bir hasta ruh hali içerisinde hissettiğinizi ama ne olursa olsun şu an için özgürlüğü ve bağımsızlığı belki de tercih eden, kendi ayakları üzerinde duran, gücünü toparlamaya çalışan, kendisini şu e, acıdan ya da hayal kırıklığından kurtararak bak küllerimden doğdum, kendi başıma da çok iyiyim gibi bir moda geçmeye çalıştığınız ya da hatta belki de bu moda çoktan geçtiğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ama aşktan sanki ağzınız yanmış gibi e, karşınızdaki kişiye göre. Evet, bakar mısınız? Güçlü feminen enerji. Az önce de belirttiğim gibi yıkılmadım, ayaktayım. Bitti ama tekrar başlıyorum. Ya da ben tek başıma da iyiyim. Sana güvenebilir miyim ciddi bir ilişkiye geçmekle ilgili? Bütün bunlarla ilgili kendine karşı bir güven hisseden, kendine güvenebilen ve belki de bu enerjisiyle kendisinde daha böyle bir çekici durum yaratan bir haliniz olabilir karşınızdaki kişinin gözünde arkadaşlar. Yani siz daha bağımsız, daha özgür, daha kendine güvenen bir şekilde yaklaştıkça size karşı hissettiği çekim gücü, ulaşılmazlık hissiyatı da daha da fazla artıyor olabilir karşınızdaki kişinin.
Bir önceki kartta bakın af kartı vardı ve burada da güçlü feminen enerji var. Bu kişi ama başlatamamasından bir türlü ama e, sizi kaybetmesinden bir suçluluk aslında hissiyatı içerisinde ama sizin güçlü durduğunuzu düşünüyor. Dördüncü kartımızda Değnek Kraliçesi kartıyla Kupa Dörtlüsü kartı. Bakın. Karşınızdaki kişinin sizinle ilgili büyük bir tutkusu ve arzusu var arkadaşlar. Büyük bir beğeni diyebiliriz buna, hoşlanma diyebiliriz, çekim gücü diyebiliriz. Ve hatta git ve onu al enerjisi. Ama bir yandan da Kupa Dörtlüsü kartı ile ikilemlerde. Ona göre eksik noktalar var. İşte ona göre hem sizden vazgeçemeyip hem ıssız adam modu olabilir. Ona göre ilişki size karşı tutku hissediyordur ama e, size boşuna ümit vermekten korkuyor olabilir. Ya da bu zamana kadar yürütememişsinizdir. Bir şekilde bu değnek kraliçesi enerjisiyle hareket etmesini engelleyen, iki, gelgitler yaşamasına sebep olan, ikilemlerde kalmasına sebep olan bir durum içerisinde. O yüzden de Kupa Dörtlüsü kartıyla e, böyle bir uzak duran, e, eksik noksan yerler gören, e, kafası, belki de aranızdaki fırsatın çoktan kaçtığını düşünen, o yüzden kendisini umutlandırmaması gerektiğini düşünen, e, o yüzden harekete geçmesinin bir anlamı olmadığını düşünen bir hali olabilir karşınızdaki kişinin. Evet. Dolayısıyla bütün bu işte olmamalı, zaten kaçtı vesaire derken bakın bu tutkularını ve arzularını ve duygularını şu an için gizleyen bir modda takılıyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Aslında derinlerde gerçekten duygusal manada sizinle ilgili bir bağ hisseden bir biri var karşınızda. Bakar mısınız? Farklı şeyleri hissetme, istemek pardon. Yani bir duygusu diğeriyle e, hizalanmıyor arkadaşlar. Bir yandan işte tutkuları ve arzuları size gelmek isterken bir yandan da diyor ki zaten çoktan kaçtı. Zaten bizden bir şey olmaz. E, ayrı dünyaların insanları diye düşünenler de olabilir. Ama bu farklı şeyleri isteme enerjisini daha çok kendi iç dünyasında yaşadığını düşünüyorum. Bir yandan tutkuları, bir yandan yani boş ver diyen iki farklı duyguyu da isteyen, yaşayan e, bir hali var karşınızdaki kişinin.
Sondan bir önceki kartımızda neymiş? Kılıç Kralı kartıyla Değnek Yedilisi kartı. Şu an için kendine göre bu aşkla ilgili arkadaşlar bir e, inatta kalmayı tercih eden, daha doğrusu inatta kalmak, şöyle söyleyeyim, duygularıyla hareket etme duygusuna karşı, içgüdüsüne karşı inatta kalmayı tercih eden, olabildiğince kendine göre akıl ve mantık çerçevesinde yaklaşması gerektiğini düşünen ve bu şekilde ayak diremek isteyen, stratejik yaklaşmak isteyen, duygularını işin içine karıştırmak istemeyen bir yaklaşımı var karşınızdaki kişinin. Hmm. Sizi stalkluyor olabilir bu dönem içerisinde. Sizinle ilgili bilgi toplamaya çalışıyor olabilir. Hatta bu topladığı bilgilerle zaman zaman e, ne yapması gerektiğini tartan, biçen bir hal içerisinde olabilir. Zaman zaman e, topladığı bilgiler ya da aldığı duyumlar ona e, sizinle ilgili size karşı direnmeye çalışması gerektiğini ona söylüyor olabilir. Ya da zaman zaman bu e, nasıl söyleyeyim, duyduğu duyumlarla ilgili direnç sergilemeye çalışıyor olabilir. Saçmalama öyle değildir ya gibi bir direnç sergilemeye olabilir. Ama sanki böyle duyduklarından, kendine göre yaptığı gözlemlerden aslında çok etkilenen ama sanki bu duyguyla ilgili olabildiğince mantıklı kararlar vermeye çalışan bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani sadece bir örnek vereceğim. Sosyal medyanızı stalkluyordur. Stoklama sırasında yanınızda bir normal erkek arkadaşınızın fotoğrafını görmüştür ve bir dakika yok saçmalama derken bu düşünceyle baş etmeye çalışıyor olabilir bu süre zarfında. Ya da hayatınızda biri olduğunu ya da onu istemediğinize dair araya dedikodular girmiştir. Yine bunlarla ilgili kendine göre aslında çok etkileniyordur. Bakın dedikodular tarafından kör olmak gibi bir e, çevirebiliriz bunu Türkçe'ye. Ama e, bir şekilde yine kendine göre mantıklı kararlar vermeye çalışıyor. Bu mantıklı kararlar vermeyi istemesi, tamam ya evet hayatında biri var, en iyisi ben ona karşı olan duygularıma ayak direyim olabileceği gibi, direyim olacağı gibi kimileri için de saçmalama yoktur öyle bir şey, vazgeçme de olabilir arkadaşlar. Bakalım kartımıza. Hamilelik. Ya şöyle düşünüyorum. Sanki karşınızdaki kişi sizin yeni bir aşka başladığınıza dair ya duyum almış ya kendine göre öyle bir çıkarımda bulunmasına sebep olan gözlemlerde bulunmuş. Ve bu düşünceyle, bu düşüncenin eşliğinde arkadaşlar olabildiğince kendine göre en mantıklı kararı vermeye çalışıyor gibi. İlla hayatınızda biri olduğu kanısına kapılması şart değil. Yani hayatınıza yeni başladığınız, onu unuttuğunuz, onu geçmişte bıraktığınıza dair de olabilir.
Son kartımızda da Kupa Kralı kartıyla Değnek sekizisi kartı. Bakın açıkçası size karşı Kupa Kralı'nın ikinci çıkışı kartı bir nevi bakacak olursak. Sizinle konuşmak istediği çok fazla şeyler var. Sizinle yapmak istediği çok fazlasıyla duygusal konuşmalar var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ama sanki bunları kendi iç dünyasında şu an için hapsediyor gibi gözüküyor. Belki de kimileri kendisinin yeni başlangıç yapmasının mantıklı olan tarafı olduğunu düşünüyor olabilir. Bakın sizinle ilgili gerçekten güzel, hoş, tabiri caizse yumuşak duyguları var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Bunu bir e, şekerlemeler gibi düşünebilirsiniz. Yumuşak şekerlemeler gibi. Bunu başkalarına anlatıyor olabilir. Bununla ilgili başkalarıyla dertleşiyor, konuşuyor olabilir. Sizinle ilgili bir yumuşak tarafı olabilir bu kişinin. İçinde tuttuğu ve göstermediği. Evet. Bu kişi bakın sizin etkiniz altında arkadaşlar. Az önce de bakın ilk karta burada dönüp dolaşıyoruz. Hep söylediğim gibi benim açılımımda. Şimdi bu kişi genel itibariyle en azından şu süre zarfında ıssız adam modunda. Ama sanki sizin o masumiyet mi diyeyim, o güçlü duruş aynı zamanda enerjiniz mi diyeyim, bir şekilde de sanki bu kişinin yumuşak karnısınız. Anlatabiliyor muyum? Yani sizden bir şekilde de etkilenmiş vaziyette. Ve bunu belki de çevresine anlatıyor olabilir. Ama sizinle direkt konuşmak yerine bunu sadece şu an için çevresine anlatıyor gibi gözüküyor. Ee, sizin tarafınızdan gerçekten etkilenmiş bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ee, büyük bir belki de çok iddialı bir laf gibi olacak ama kartın çevirisi o şekilde sanki büyülenmiş gibi hissediyor karşınızdaki kişi. Ama ya hayata bakış açınız farklı, birbirinizle uygun değilsiniz, farklı şeyleri hissediyorsunuz diye düşünüyor kendini, o yüzden kapatıyor. Belki de zaten çoktan bittiğini düşündüğünden ya da e, hem ıssız adam modu hem bir yandan sizin tarafınızdan büyülenmesi, iki enerji arasında gidip gelen bir hali var karşınızdaki kişinin. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.